Bugün speed draw oynayacağız. Tur başlıyor mu? Yoksa biz oy mu vereceğiz? Oy vereceğiz.
Bu benimki.
Oy vereceğiz. Biz yapıp gelelim. İsmail 5 yıldız. Hemen yapıp geliyoruz. Bu tur bitsin geliyoruz. Evet arkadaşlar, tur bitti. Şimdi başlayacak. Burada da futbol sahası var.
Roblox'un profili değişmiş.
Ne alaka lan?
Çıkma tuşuna bak.
Hala aynı.
Yok. Bende farklı.
Bakayım.
Bende farklı çıkıyor.
Ya ne git ya. Allah.
Dur göstereyim baksana. Ortası daha bir şey kalın.
Bana ne ya? Şimdi gel.
He.
Asabımı bozma. Paskalya diyor. Paskalya, önce bir tavşan yapmamız gerek. Resim şeyim çok iyi değildir arkadaşlar. Sesini indir. Mal. Buraya da bir yumurta çizelim. Etrafa da şöyle çizelim. Şekil yapalım. Şimdi boyama kısmı. Dur. Rengi, arkayı şey yapalım. Yeşil. Evet. Tavşanın rengi de sarı olsun. Boyamada sıkıntı. Geri. Bunları geri çek. Düz boya. Ya insanlar ne güzel çizdi. Benim çizdiğime bak ya. Tavşan sarı mı olur ya? Ben niye sarı çizdim?
Göze bak. Sanki maske takmış. Ben bunu ninjaya mı çevirsem? <laughs> Şöyle bir dakika.
Benimki keke benzedi.
Ya sus. <laughs> Şuraya da ninja. Şunlar da
Ben direkt üstünü karaladım. Hiç uğraşamam.
şekli umurumda değil ya. Şunu biraz neyse. Arkayı ay no arkayı mavi yapacağım. Kıyafet de burayı böyle siyah. Kesin sonuncu öleceğim ya. Bakalım.
Bakalım bakalım.
Aa, artı ne alaka?
Ne? Bu ne lan?
Paskalya demedi mi?
Raportla. Bu benimki. Nasıl?
<laughs>
5 yıldızlı bence. <laughs>
Bu ne lan?
Paskalya yumurtası.
Ya yürü git, ben tavşan çizdim.
Acaba seninki de.
Abav.
Bir yıldız.
Bu birinci. Ben raportlayacağım.
Ben de.
Ya ya.
<laughs>
3 yumur. Bunlar bilgisayardan çiziyor. Biz mobilden çiziyoruz. Çizemiyoruz.
Ama en iyi mobil parkurcusu ben, bir yıldız.
Of. Oy. En iyi mobil parkurcusu ben.
Benim.
Bu ne lan?
Bir yıldız.
Eli güzel çizmiş ama.
Yok, hiç beğenmedim. Sadece kendi benimki güzeldi.
Benimki bu.
Yemin et.
<laughs>
<laughs> 5 yıldız. <laughs> Ninja.
Ninja Paskalya. Umarım anlarlar.
Kesin sen kazandın değil mi?
Ya ne, ben kazandım. Gördü. Aa, üçüncüyüm ne?
<laughs> Tamam, şimdiki tur
12 puan almış. 12. Pro futbolcu. Ah be. Ben gol de atamıyorsunuz. Kızlar futbol mu oynar? Bir dakika. Kardeşimin şarjı bitti arkadaşlar. Ben kendim devam edeceğim. Şimdi soğuk diyor. Donan bir adam çizmeliyiz. Şöyle yuvarlak. Çubuk adam mı çizsem? Dur, aklımda bir şey var. Şöyle. Şöyle elleriyle kendini şöyle bu koluyla gelmiş, böyle sarmış, bu koluyla gelmiş, böyle direkt donan bir kazak giyen bir adam yapayım. Şöyle kazak. Bir de göz. Göz, göz. Bu değil. Bir de mavi alalım. Böyle. Şöyle donmuş olsun. Yüzü. Hayır, daha bunda. Böyle donmuş.
Bir dakika arkadaşlar. Böyle bir kar tanesi arkadaşlar. Buraya da neyse arkadaşlar. Of. Adamlar güzel çiziyor. Çiziyor. Bak mesela ben böyle çizemiyorum. Niye? Çünkü ben çizmeyi bilmiyorum. Elimle çizmeye çalışıyorum. Çizerken de şeyi göremiyorum. Görmeden çiziyorum arkadaşlar. Kardan bu kötü olmuş. Boyayamamış. Sanki benimki çok güzel. Ay. Bak bu güzel olmuş. O yüzden bir. Bu benimki arkadaşlar nasıl olmuş? Mükemmel. Kesin sonuncu olacağım. Hayır. Hayır. Kaçıncı oldum acaba? Sonuncu <laughs> olmuş. Kötü resime bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.